Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haşhaşlı rulolar hazırlayacağız. Diğer isimleriyle haşhaşlı ekmek, haşhaşlı çörek diye de bilinmektedir. Haşhaşlı rulomuzu hazırlamak için ilk olarak derince bir kasenin içerisine 2 yemek kaşığı toz maya ekliyoruz. Mayanın üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Şekeri ve mayayı eritmek için yarım su bardağı ılık su kullanıyoruz. Bir çırpıcı yardımıyla mayamızı güzelce karıştırıyoruz. Mayamız güzelce eridi. Üzerini streç film yardımıyla kapatıp toplamda 10-15 dakika bekletiyoruz. Ve mayamız gayet güzel kabardı. Streç filmi mayamızın üzerinden aldıktan sonra mayamızın içerisine bir su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekliyoruz. Bardak ölçüm 200 milim. Şeker ve mayayı birkaç kez karıştırıyoruz. Toz şeker mayanın daha iyi aktif hale gelmesini sağlıyor. 500 milim ılık sütümüzü de mayamızın içine alıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra elenmiş unumuzu eklemeye başlıyoruz. Ben bu tarif için toplamda 7,5-8 bardak kadar un kullandım. Ve unumun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Tekrar un ekledim ve yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurum güzelce toplanmaya başladı. Dışarıdan içeriye doğru alarak yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamurumuz hazır. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzun üzerine yine bir streç film yardımıyla kapatıp üzerine bir sofra bezi örtüyorum. Ve 1-1,5 saat kadar kabarması için bir kenarda bekletiyorum. Hamurum 1,5 saat kadar bekledikten sonra gayet güzel kabardı ve kasemi doldurdu. Üzerinden streç filmini çıkartıyorum. Ve hamurumu masama alıyorum. Hamurumu rulo hale getirip 4 eşit parçaya bölüyorum. Her parçayı güzelce yuvarlıyorum. Su kullanmadan sütle hazırladığımız şahane bir hamur oluyor. Burada 2 su bardağı dövülmüş haşhaşım var ve içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Masamın üzerine 1 yemek kaşığı yağ koyduktan sonra ilk beze hamurumu açmaya başlıyorum. Açarken yuvarlak olması, düzgün olması çok da önemli değil. İnce bir şekilde açmamız yeterli olacak. Açmış olduğumuz hamurumuzun içerisine 2 yemek kaşığı dolusu haşhaşımızı her yerine eşit şekilde dağıtarak sürüyoruz. Ve rulo yapmaya başlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz ruloyu 2 parmak kalınlığında parçalara ayırıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine çiçek şekli vererek hamurlarımızı yerleştiriyoruz. İkinci hamurumuzu da aynı şekilde açıp haşhaşla kaplayıp rulo yapıyoruz. Ve yine ikişer parmak kalınlığında parçalar kesiyoruz.
Ve fırın tepsimizin içerisine ikinci çiçeğimizi diziyoruz. Siz isterseniz tek sıra halinde de dizebilirsiniz. Üçüncü bezemi de aynı şekilde hazırladıktan sonra rulo yapıyorum. Toplamda 2 tepsiye 4 adet haşhaşlı rulolardan çiçekler çıktı. Kenar kısımlarıyla da bir küçük çiçek oluşturdum. Hazırlamış olduğum haşhaşlı rulolarımı fırında 180 derecede 30-35 dakika altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Ve haşhaşlı rulolarımız servise hazır. Hamurun içini ve kıvamını görmeniz için de şimdi sizin için bir tane göstereceğim. Gayet güzel birbirinden ayrılıyorlar gördüğünüz gibi. Gayet ince bir hamur oldu. Bütün katları da tek tek açılıyor. Hamurun lezzetine ve dokusuna bayılacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haşhaşlı rulo tarifimi beğendiyseniz kanalımda bulunan diğer videolara da mutlaka göz atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.